Yeni sezonda Yalı Çapkını dizisi için bomba haberler gelmeye devam ediyor. Biliyorsunuz ki dizi ekibi artık sete çıktı ve yeni sezon için hazırlıklar tamamlandı. Peki yeni sezonda neler olacak? Gelin hep beraber incelemeye başlayalım. Öncelikle kamera arkası görüntülerinde Ferit'in vurulduktan sonra hastaneye yatırıldığını görüyoruz. Hatta bugünkü çekimlerde havalimanı çekimleri de gerçekleşti. Yani muhtemelen Ferit özel bir uçakla tedavi olmak için İstanbul'a getirilecek. Kamera arkasında mavi bir önlükle gördüğümüz Ferit anlayacağınız üzere bir süre hastanede tedavi görecek. Tabi hastane çekimlerinde görülen bir başka oyuncu daha vardı. O da Seyran karakterini oynayan Afra Saraçoğlu. Bu görüntülerde gördüğünüz gibi Afra Saraçoğlu kanlı elbisesiyle hastanede bekleyiş içerisinde. Yani Antep'ten Ferit ile birlikte döndüler. Aynı zamanda Seyran babasına rağmen Ferit'in başında beklemeye devam ediyor. Bu da yeni sezonda oldukça üzücü sahnelerle karşılaşacağımız anlamına geliyor. Bunun yanında Suna'nın da hastaneye gittiğini ve burada Abidin'le karşılaştığını görüyoruz. Yani Suna her ne kadar Saffet'le olsa da bir şekilde oradan kaçmayı başararak Seyran'ın yanında olmak için hastaneye gelmiş. Abidin ise son bölümde her ne kadar Ferit'i terk edeceğini ve bir daha gözükmeyeceğini söylese de Ferit'in vurulma haberinden sonra hastaneye ilk gelen kişilerden biri olmuş. Bu yüzden yeni sezonda Absun hikayesinin yine olduğu yerden tam hız devam edeceğini söyleyebiliriz. Zaten İhsanlı ailesinin diziden ayrılacağını bildiğimiz için Absun ilişkisine dair hala umutlar devam etmekte. Ancak şu ana kadar kamera arkasında İhsanlı ailesine dair bir görüntü bulunmamakta. Yani yeni sezon çekimleri devam etse de İhsanlı ailesinin diziden çok hızlı bir şekilde ayrılacağı belli oldu. Çünkü çok fazla sahneleri olmamasından dolayı aileden kimseyi göremedik. Bunun yanında hastanede Halis Ağa'nın da görüldüğüne dair iddialar bulunmakta. Ancak elimizde bir görüntü olmadığı için şu an bu konu hakkında kesin bir yorum yapmak mümkün değil. Bu yüzden Halis Ağa hastanede olsa bile ölüp ölmeyeceği hala bilinmiyor. Ancak kızı Nüket ve torunu Kaya zaten bu hastane olayını öğrendikten sonra İstanbul'a dönecekler. Bunun yanında Kaya karakterine hayat verecek oyuncu Tarık Emir Tekin'in de oldukça fazla sahnesi olduğu söylenmekte. Dizinin çekimleri devam ederken bir yandan da dizinin tanıtım ekibi de toplanmaya başladı. Bu da çok yakında tanıtım fragmanının yayında olacağını bizlere gösteriyor. Bu yüzden her an hazırlıklı olun. Tabi dizinin ne zaman yayınlanacağı kesin olmasa da şu an stok bölümlerde yetiştirilmeye çalışılıyor. Yani yeni sezonda fragman gecikmeleri olmaması açısından bu durum oldukça iyi bir şey. Yine de muhtemelen Eylül'ün ortasında ya da son haftasına doğru yeni sezonun ilk bölümünü izleme şansımız olacaktır diye tahmin ediyorum. Yani herhangi bir aksilik olmazsa Yalı Çapkını bir dahaki ay kaldığı yerden tam hızıyla devam edecek. Evet dostlar, sizin de yeni sezon hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.